Bak. Bakın bakın. Burada da ne güzel aş otu var. Çok güzel olmuş. Şimdi şöyle arkadaşlar. Videomun birini kapattım, birini açtım. Şimdi de değişik türlü ot toplayacağız. Şöyle görünce dedik ki hani buradan bir pişirimde ot toplayalım dedik kardeşimle beraber. Şu otu görünce de şunu almam lazım dedim ben. <laughs> Çok güzel. Gel gülüm gel. Çok güzel.
Aa, çok güzel. Çıkmaya başlamışlar mı onlar da?
Dur, kesemedim ama.
Bak öbür tarafta küçük bunlar büyük. Kesiverir mi?
Hı, kes bakayım.
Aa,
Dur. Ay, çok güzel. Bulduğun yerde kaçırmayın işte bak.
aşot.
Böyle bulduğumuzu kapıyı kaçırmıyoruz, topluyoruz.
Vallahi. Vallahi bizim gibi otçu olan çok arkadaş var o yüzden. <laughs>
Tam çalının dibinde ne güzel beslemiş değil mi? Çalı toprağı.
Evet. Dur şu ot çürümüş. Heh.
Hı, temiz temiz katalım, bir daha uğraşmayalım ya da.
Şunları temizleyelim. Ama geridekiler daha küçük yeni başlıyor ama çok güzel olmuş. Çalı beslemiş bunu.
Neyse hadi bakalım.
Bak şurada yenileri çıkıyor.
Şöyle.
Al. Ben sana çekeyim, kameramanlığını yapayım ben.
Öyle mi yapacaksın? Hadi o zaman.
Ben kameramanın olayım senin.
Ol bakalım hadi. Hadi arayalım bulalım.
Üstüm başım çok dağınık. Ben olduğu gibi bahçeden geçtim. <laughs> Aa, burada da varmış. Aa, burada şey çok herhalde, değil mi?
Aşotu değil mi?
Aşotu. Bu diğer, diğer adı da evelek deniliyor değil mi?
Ay bu da çok güzelmiş bu da.
Başka şeylerde, yörelerde evelek.
Ya gülüm, ben aşotu olarak biliyorum. Annem hep öyle öğretti bize.
Biz aşotu biliriz.
Aşotu der. Ama tabii her yörenin farklı farklı söyleyişi var.
Evet, yemeğine de ot aşı deriz.
Evet.
Otuna aşotu, yemeğine ot aşı.
Bak burada da şey var. Sütlü ot var bak.
Hı hı.
Bu da tazecik.
Bunu da karıştırırız yemeklerimize.
Bu da iki üç çeşit oluyor gülüm. Bazıları kalın yapraklı oluyor. Bazıları böyle ince olur. Tel tel olan olur.
Bazısı kırmızı olur yaprakları, bazısı yeşil olur.
Evet. Bak bu mesela hafif bu kırmızıya dönükmüş bak.
Bak sütlü ot. Hı hı. Bak sütlü ot neden denilmiş? Bak çevir arkasını.
Hı, süt.
Bak gördünüz mü?
Sütü çıktığı için.
Böyle Kestiğiniz zaman sütü çıkması lazım.
Evet.
Sütlü ot deriz biz buna.
Yani bu otu görürseniz alın.
Bunu ayrıca pişirmedik hiç, hani sadece pişirmedik. Sadece böyle evelek otunun işte aşotunun içine karıştırırız. Bazı yörelerde buna da evelek deniliyor. E, ilabada deniliyor ama ilabadaya biz şey deriz.
Ama İlaba'da şey oluyor gülüm.
E, ilabada değil, dolmalık olanlar, sarmalık olanlar.
İlaba'da daha büyük oluyor. Bence İlaba'da daha büyük oluyor. Böyle oluyor. Böyle böyle yapraklar oluyor. Bu öyle değil.
İlabadaya benziyor.
Bak bu öyle değil.
İlabada aşotu benzer ama bu aşotu.
Benziyor ama değil yani. Bu yayılıyor bak. Bence değil mi?
Bu yaygın olur. Evet. Bence de şöyle e, ilabada sulak yerlerde olur.
Ha, aynen.
Kenarlarda sarmalık olur böyle. Kocaman kocaman enli enli yapraklar olur böyle. Ama bu etrafa yaygın olur.
Kocaman olur.
Bu yukarıya kalkmaz. Bu şekilde. Bu aşotu. Kuzu kulağına da benzer görünüş olarak ama kuzu kulağı ekşi olur. Bu çok ekşi olmaz. Evet.
Şimdi ben köylüyüm aslında ama kardeşim benden biraz daha şey bilinçli. Ben annemin öğrettiği gibi topluyorum mesela. Annem ne? Bu sütlot. Bu sütlot diye biliyorum ben. E o ne? Aşotlu. Aşotlu diye biliyorum.
Ha, ben böyle otları araştırmayı çok seviyorum.
Aa, turp otu, turp otu olarak topluyorum.
<laughs>
Yani ben öyle annemden öyle gördüm öyle ama kardeşim biraz daha araştırmacı, biraz daha araştıra araştıra bir şey yapıyor.
Ya aklıma geldiği zaman böyle araştırma yani mesela çok seviyorum.
Ha, yeni ha,
Mesela turp otumu topluyorum. Hani neye faydası var? Mesela merak ederim ben onları. Aşotumu mesela neye faydası var merak ederim mesela. Öyle araştırmayı severim.
ben iki şey yani annemin öğrettiği gibi topluyorum ben.
Yani bunlar yenilebilen otlar.
Kızım, kızım bunlar yenir der.
Hı hı.
Ben onları öğrendim. Ben o şekilde topluyorum. Ha, bazen tabii ay diken.
Diken.
Takipçilerimizden de öğreniyoruz tabii bu arada. <laughs> Böyle bilmediklerimizi de onlardan öğreniyoruz.
Evet, evet sağ olsunlar. Evet.
Böyle böyle topluyoruz. İşte bir şey olmuyor Allah'a çok şükür.
<laughs> Ama yenilebilen otlar.
Ama yenilebilen ot topluyoruz tabii ki yani. Ha, yani bildiğimiz bildiğimiz otları topluyoruz her zaman yani farklı bir ot toplamıyoruz.
Ha, yenilmeyen otlar değil. Hı hı. Evet, evet.
Şunu da alayım bak bu da çok güzel.
Bak bu da çok güzel. Burada daha yeni çıkıyor bak aşotları da.
Hmm, aynen. Bir dahaki sefer.
Sanki şu kuzu kulağına benzettim şunu. Dur şunun bir tadına bakacağım. Çünkü kuzu kulağı da e, bu otlara benziyor. Aşotlarına benzer. Evelek diğer adıyla da hani sizler evelek olarak da biliyorsunuz bu otu. Ama sanki şu kuzu kulağına benzemiyor mu?
Yuvarlak duruyor bak şeyi yaprağı değil mi?
Bak.
Biraz bak bakalım bir.
Dur. Ekşi, eğer ki ekşi ise
Genelde böyle çalı dibinde şeyde olur.
hmm, evet.
Hı?
Kuzu kulağıymış. Bu pazarlarda aldığımız kuzu kulakları var ya. Bakın.
Şu da ondan o zaman.
Ondan.
Bundan mı?
Hmm, evet. Sanki o da benziyor.
Hmm.
Hmm, kuzu kulağı.
Aynen.
Pazarlarda aldığımız ekşi ot var ya, satılan. İşte kuzu kulağı bu arkadaşlar. Çünkü birbirine benziyor. Yine aynı şeyler familyadan herhalde.
Aynen.
Ee, kuzu kulağıyla evelek otu aynı şeye bakın. Aynı yerde de çıkmış bakın. Sadece cinsi farklı. Ben her zaman şey söylerim. <laughs> Nasıl hani bir turp otunun üç dört tane cinsi var. Bir otun mesela üç dört tane cinsi var. Bakın bunun da kaç çeşit cinsi var. Aynı, hep aynı şeyi veriyorum size ama bir gemlik zeytininin yuvarlağı var, söbüsü var. Ondan sonra e, eski mudanya zeytin, yani bir zeytinin bile farklı farklı cinsleri var ya. Otlar da kendi arasında üç dört çeşit oluyor arkadaşlar.
Evet, doğru söylüyorsun gülüm. Bak bu da öyle.
Evet.
Sütlot dedik, o da öyle.
Hı hı.
Şu mesela bu da evelek dediğin, hani aşotu bildiğin de öyle.
Hı hı. Onun da farklı farklı cinsleri.
Gelincik otu mesela. Gelincik otu da kaç çeşit var? Bir ara çeşit çeşit.
Biraz karanlık durdu, şöyle çekeyim.
Öyle mi? <laughs> Bir ara çeşit çeşit mesela toplamıştım, videolarımın birinde vardı.
Güneşten şey şey oldu herhalde. Evet.
Kaç çeşit böyle ince tellisi, kalını, her çeşidi var.
Kırmızısı, yeşili, gelincik dersiniz.
Yani çok çeşidi var.
Tek çeşit yani gelincik dediğiniz zaman ya da turp otu dediğiniz zaman tek çeşit değil. O da kendi arasında cins cins farklılaşıyor aslında.
Aynen bak, her ot da aynı senin dediğin gibi her şeyin de iki üç çeşidi var.
Evet. Evet. Bak şurada da sütlot var.
Hadi bakalım birazcık hızlanalım.
Hı hı.
Hemen toplayalım. Yağmura yakalanmayalım. Az hava kararıyor gibi. Bunlar sütlotlarımız.
Hı hı. Bak şu da kokulota benziyor ama leylek gagasına da benziyor ama değil. Kokulot, benim çok sevdiğim kokulot var ya. Hep videolarda çekerim. Ama değil, kokusu yok bunun. Bu ne ot acaba? Bilen takipçilerimiz varsa yine yazsın.
Ne farklı
Yenilen bir ot mu değil mi bilmiyoruz. Ama onu almıyoruz. Ama aynı kokulota benzemiyor mu? Sadece gövdesi farklı.
görüntü, görüntüsü benziyor.
Görüntüsü aynı. Yani otlar da hep birbirine yakın bir şey e, benziyor aslında. Aa, bak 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 ne buldum. Gel. <laughs> Aa, turp otunun güzelliğine bak.
Ay, ay ne güzelmiş öyle.
Vallahi. Aa, çok güzel. Dur.
Bıçağımı temizleyeyim.
Ay dur, senin görüntü fotoğrafını alayım onu toplarken. Aa, çok güzel ama.
Al hadi.
<laughs> Hadi alayım.
Al hadi.
Ekran fotoğrafı da önemli canım. <laughs>
Öyle.
Hadi bakalım sen poz ver. Arkadaşlar da görsün verdiğin pozu.
Ama ben poz vermesini de bilmiyorum ki.
<laughs> Ama çok güzel değil mi?
<laughs> Bak. Vallahi çok güzel.
Vallahi ben turp otunu böyle kaba yapraklı ve çıtır çıtırını çok severim.
Şu göbekleri falan çok güzel.
<laughs> Hadi kes bakalım.
Baksana. Hadi keselim.
Neyse siz de ekran fotoğrafı olarak oradan <laughs> görürsünüz artık arkadaşlar. Vallahi çok güzel. Sanki yerini bulmuş. Baksana. <laughs>
Vallahi çok güzel.
Vallahi turp otunun kavurmasını yap.
Tazecik hem. Hem tazecik.
Bol soğanla böyle azıcık kırmızı biber at. Bir tane piştikten sonra birazcık sarımsak. Oh, yemede yanında yat. Böreğini yap. Salatasını yap.
Bazlamayla olsa daha güzel oluyor biliyor musun?
Böreğin aynen bazlamanın içine değil mi? Vallahi.
Hem içine hem bir de bazlama pişirdiğimiz zaman da hani böyle güzelce kavursan pek tatlı oluyor.
<laughs> Vallahi her şekilde tüketilir turp otu.
Vallahi şuna baksana.
Bakın. Normal bu yağlı turp deriz biz buna. Şey değil, hardal turp değil.
Evet.
Turplar bile kendi arasında kaç çeşit, kaç cinsi var.
Şurada da var.
Evet, burada da var.
Zaten şöyle olunca bir kucak oldu gülüm. <laughs> Bir pişirim olacak sanki.
<laughs> Zaten enne bir pişirim olacak bir tane turp olsun.
Bak bir pişirim oldu.
<laughs> Neyse olsun. Endekini şöyle ikiye bölsene onu.
Böyle mi?
Şimdi ben arkadaşlara götüreceğim ya. Herkes hani istediği gibi alsın.
Şöyle orta.
Yani, ha, aynen. Azıcık azıcık karışık herkese düşsün. Geçen gittiğimde üç, iki, üç kişi, üç, dört arkadaşa verdiydim. Bu sefer gittiğimde üç, dört ha, oldu.
Oldu mu?
Tamam.
Tamam.
Gel şuradan da alalım. Burada da var turp. Aa, şurada da var. Çok turp otları. Neyse. Herkese birer pişirim düşsün. Aa, çok severim ben turp otunu. Turp otunun kavurmasını çok severim.
Bunu şuraya koy. Bak, pakırımı dolduruverecek o.
Bol soğanla. Tereyağı, azıcık tereyağı içine.
Şu otları da alalım mı?
Heh.
Şöyle çiğnemeden alalım gidelim.
He, alalım.
Olur mu?
Al, olur. Hmm.
Bak şu damar otu. Gözlere faydalı olan.
Evet. Evet.
Böyle az da olsa içine karıştırırım ben.
Bu otu geçen sene e, yağ götürmüştüm Hayriye teyzeye. Tohumunla beraber dedi. Bana saçağınla beraber dedi getiririm getiririm dedim. Hayriye teyze ne olacak? Götürdüm gittim balkonuna gittim. Her ottan var balkonunda. <laughs> Şu kördem deriz biz ya, sen erdem diyorsun ya.
Ha. Bunlar hep o zaman.
Ondan bile balkonunda var. Pazarcıdan teyzelerden almış. Böyle köküyle beraber almış.
Kökünle beraber.
Böyle dikmiş tutmuş da. Yani bizim bu bahçede gördüğümüz şeylerden yani dikmiş böyle balkonunda.
Ben de yoldum. En güzeli değil mi? Balkonunda taze taze kopar kopar ye.
Evet. Aynen.
Ben de geçen sene diktiydim bundan. Bitti, güzel tuttuydu. Sonra çapalamışız.
Hı hı.
Güzel. Ben çiğnemeden geçerim.
Bak burada ne var? Bak teke sakalı. <laughs> Teke sakalı, teke sakalı deriz. Diğer yörelerde de yemlik olarak da biliniyor sanırım bu. Bak.
Bu da çok güzel olur. Yemeklere karıştır. Bunun ortasından e, şey çıkar. Böyle çocuk çıkar. E, mor çiçeği olur. O çiçeğini kıtır kıtır yeriz mesela okulda.
Mor mor. Ben çok severim mesela.
Değil mi?
Koparıp yemesini çok severim. Hele tezeyken böyle çiçek açmadan daha taze olur.
Aha.
Böyle her yerini yersin o zaman.
Evet. Biz okuldan gelirken yol kenarları hep bundan olurdu. Tabii okuldan çıktın mıydı acıkıyorsun. Yol kenarında yiyerek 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 gelirdik arkadaşlarla.
Değil mi? Ya şimdi o zaman araba bu kadar bol değildi gülüm. Yol kenarı tamam ara yolda ama şimdi yol kenarlarından bir şey alınıp da yenmiyor.
Tabii. Doğru.
Egzoz dumanından hani gazından.
Aynen aynen.
E burası
O zaman o zaman bizim okul yolumuz tali yoldu canım. Bizim koca tarlanın o tali yoldan.
ha yani çok o taraftan araba işlemezdi mesela. Değil mi?
Aha, tali yoldu o zaman.
Yani
Ee, çocukluğum geldi aklıma.
yol kenarlarından yer. <laughs>
Ay gidi günlerde. Ama güzeldi o günler ya.
Değil mi?
Çocukluk bir başkaydı.
Aynen valla. En güzel yıllarımızmış.
Vallahi ve çocukken de ot toplamayla geçti bizim zamanımız. O koca tarlanın an kısmında şey teresi olurdu, yabani tere olurdu ya.
Ay çok severdim.
Kerdeme deriz.
Çok.
Şimdi onların kökü kalmadı. Onlar nedense bilmiyorum abla. Niye öyle acaba? Bak geçen sene sen getirdin annemin oraya ya.
Gülüm e, şey yapıyorlar ya.
E, heh, hı
İlaç atıyorlar ya. Yazmamı da düzeltemiyorum. Elim çamur oldu. İlaç atıyorlar ya. Ot ilacı.
hı,
Tabii onları da kurutuyor bence.
ha, ha, olabilir.
Tohumlaştırmıyor. Hani ilaçsız bir yer varsa, orada tohumu varsa tohumu dökülüyor, oradan çıkıyor.
Ha, olabilir.
Eskiden mesela bak böyle şu kenarlarda bile bulabilirdin. Şu an mümkünü yok yani, bulamazsın.
Ha, olabilir dediğin gibi o aklıma gelmedi.
Yani
Bak demek ki dedim ben. Hani eskiden çocukken belli muhitlerde olurdu. O da yaban terisi. Allah'ım aynı normal tere kerdeme var ya. Onun gibi türüm türüm kokardı. Biraz da acımtırak olurdu böyle.
bu şey değil herhalde. İyisi değil. Bak bu yağlısı değil bile.
Çocukluğum geldi aklıma. Ha.
Gördün mü?
Endeki deli turpa benziyor.
Deli turp bu.
Deli turp ama o da bak kendi arasında cinsi bak farklı bir cins.
Bak göstereyim.
Buna yağlı turp deriz. Bu deli turp, bir de hardal turp var.
Bu bizim aldığımız.
Yaprakları şey olan.
Bu bizim aldığımız turp.
Bak şunda. Şu da çok güzel.
Hı, belli zaten onlardan.
Hı hı. Mesela en lezzetli olan o da bu turp da yeniyor. Bu da yeni, yenen turplar arasında ama en lezzetli olan şu yağlı turpla hardal turp mesela. Buna da deli turp deriz.
Bak haldı, hardal turpu biz çok yemezdim ben.
Farklı cins, cinsli. Hı
Onu da öğrendim, o da lezzetliymiş.
hı.
Hatta bununla eşdeğer yani.
Bu yağlı turp daha lezzetli oluyor ama hardal turp da güzel oluyor.
Şunu alayım.
Ama biz yağlı turpu daha çok mesela kıyır kıyır oluyor ya göbekleri.
Mesela e, şimdi o yağ şey hardal turp dediğimizde çocukları çıkıyor ya, o çocuklarını kavurup yesen de çok güzel oluyor.
Hı hı. He.
Ha ben tabii ben böyle otları topluyorum, video çekip atamıyorum pişirişim ama işte anlatıyorum anlatıyorum geçiyorum.
<laughs>
<laughs> Ya aceleye geliyor, hemen doğrayı veriyorum, hemen yapı veriyorum.
Ya.
Hani aceleye geldiği için video paylaşamıyorum arkadaşlar sizlerle.
Çünkü neden? Şöyle ablamın marketi var. Ablam marketten fırsat buldu muydu biz böyle bağya bahçeye atıyoruz kendimizi.
Aynen. Vallahi öyle yani.
<laughs> Öyle.
Aa bak burada da var.
Şundan
Şey var burada. Damar otu burada da var. Şundan da alalım birkaç.
alalım bir.
Bu çok faydalıymış biliyor musunuz arkadaşlar? Göze.
Tut bakalım. Giderken alalım, geç verelim hepsini.
İnce yapraklı olanlar daha faydalıymış. Bunun enli yapraklı olanlar da romatizmaya falan iyi geliyormuş.
Şöyle kökünle tomarını alayım.
Hı hı. Ağrıyan yerleriniz falan varsa mesela hafiften suda ıslatıp kalın yapraklı olanlar.
Oo. Bunu diksek bile olacak bak.
Hmm.
Ya.
Evet.
Mis gibi ne koktu biliyor musun?
Heh.
Kokarotun kökü koktu.
Kokarot mu?
<laughs> Şu kokarot deriz ya, onun kökü koktu.
<laughs>
Mis gibi koktu vallahi.
Ben kokarotlu bir şey yolmuşlar, buraya atmışlar tabii bahçe sulan sürülmeden önce.
Eskiden eskiden ekin ekeceğimizde var ya, hep bütün tarlaları temizlerdik.
Hı hı.
Ellerimiz kapkara olurdu ya. Onu hatırladım.
Aynen.
Anılar. Bu şeymiş gülüm, tek şeymiş.
O kokarot dediğimiz de şu arkadaşlar, bakın. Şunu yolunmuş, tarladan atılmış bakın. Bu tarlada çıktığı zaman tohumları, tohumu engel ediyor. Mesela bu tarla sürüldüğü zaman kokarotu varsa yolunur, kenarda yakılır, ondan sonra tarla sürülür.
Evet, yoksa ekin e, denkli olmaz.
Hı hı.
Denkli düşmez.
Evet.
Tümsek tümsek olur. Biçer de düzgün biçmez.
Ama o kokarot da olduğu yerde tarlayı kaplardı değil mi abla? Bir ucundan gelirdi.
Kaplıyor gülüm.
Koca tarlaları bir ucundan gelir.
O var ya, şöyle bir oldu mu şöyle bir kucak olur.
Hı
Yolardık yolardık. Son baş hani yorulursun. Bu sefer orakla kesersin.
hı.
Yoğarsın, bir ateş verirsin. Cayır cayır yakarsın yorulma.
Cayır cayır yanardı. Vallahi ya.
Eskiden öyleydi ama şimdi her şey kolaylaştı. Şimdi tambur katı veriyorlar. Kes geç.
Motorlu, tamburlu hemen üstünden geçiveriyor.
Ha. Ama eski öyle değildi işte. Eskiden zorluğunu bizler hep yaşadık.
Evet.
Şimdi her şey e, kolaylaştı ama bizler yaşlanıyoruz herhalde biraz. <laughs> Evet.
İşte bizler yapamıyoruz gari de. <laughs> Ee, doğru. Eskiye göre her şey kolaylaştı da. Makinelere şeyler artık e, şimdi hiç bahçeye girmeden.
Evet. Bahçeye girmeden işin halloluyor. Eve geliyor mesela.
Aynen.
Bu, bu da yeter gülüm. Bayağı oldu.
Eskiden ekilir, biçilir, e, harman yapılır.
Elimizle ekerdik mesela.
Kaçın ne olurdu değil mi?
Vallahi yeni gelirse biz elimizle ektik yani.
Vallahi bir ucundan girerdik üç kişi. Attığımız yeri unutmayalım derdik.
Şöyle sırayla.
Şöyle bir, iki, üç kişi şöyle sırayla başa gider.
Ya makine, makineden de güzel atar.
Oradan da beriden de başa herkes kenarda kim varsa o attığı yeri bilirdi. O kenarda o olurdu. Diğer tarafa öbür günler atlardı. Böyle sırayla ekilirdi. Bakın burası makine ekilmiş. Sırayla gördünüz mü? Sırayla sıra.
Bundan da güzel ekerdik ya.
Aynen. <laughs> Bak, güzel ki bak bazı yeri çıkmış bazı yeri çıkmamış.
Bundan da güzel ekerdik bence. Bu, şu, bu şuralar çıkmamış işte. Biz kenarları sık ekerdik çıkar çıkmaz diye.
Değil mi? Aynen. Vallahi öyle derdik. <laughs> Eee ne gidi günlerde.
Ay kendimize
Şimdi makineler çıktı. <laughs> Bak burada da var turp otları abla. Bunlar da çok güzel.
Bunları kucağıma alacağım günüm.
Gel. Gel onları şöyle kenara al. Koy. Turp otlarını ayrı koy. Onları ben alırım az sonra.
Ay, tamam.
Haydi. Hızlı hızlı sen topla. Aa, orada da var. Bayağı var.
Tamam.
Hadi hızlı hızlı çok çok toplayalım.
Hızlanalım. Tamam.
Boş gitmeyen Antalya'ya giderken. <laughs> Şu köyün güzelliklerinden arkadaşlarıma da götüreyim.
Tamam. Hadi bakalım götür. Ben hız,
Ama vallahi öyle deme. Olmadığı yerde sevenler var ya. Seviyor.
ben biraz hızlı şey yapayım o zaman.
Ben de köye geldiğimde pişiriyorum.
Pişireyim.
Mesela benim çocuklar Ömer, Ömer şeyini yer. E, yemeğini sever, böreğini de sever ama Zeynep sevmez. Zeynep yemez. Zeynep yemedi miydi? İşte biz bazen yapıyorum, Ömer'le beraber yiyoruz.
Benim çocuklar da çok şey yapmıyor. Ha, bulsalar her zaman, hani bulsalar dedim yani börek her zaman <laughs> yapamıyorum ya.
Hı.
Bize böreği bulsalar yerler yani.
Böreğini, böreğini yiyorlar.
Köydeyiz ama her zaman da yapamıyoruz. Ara ara yapıyoruz yani.
Aynen öyle. Bak sütlü ot var burada da. Şunlar da güzelmiş sütlü otlar. Hmm.
Bak şurada sarı çiçekli ot da var.
He.
Gördün mü? Bunu da katarız.
He. Buna da ne diyorlardı? Aynı sefa mı? Ne diyorlardı ya? Arkadaşlar biz sarı çiçekli deriz ama onlar adını aynı sefa çiçeği demişler herhalde.
Aynı sefa herhalde. Bunun çünkü bende çiçek olanı var. Onun da çiçeklerini toplayıp kaynatıyorsun.
<laughs>
Mantara iyi geliyor.
Ha. Bak aynı sefaydı değil mi?
Bu da küçüğü. Herhalde öyleydi.
Arkadaşlar bana demişti.
Yanlışım yoksa ben hafıza biraz.
<laughs> Öyleydi sanırım. Tam şey yapmıyorsam.
Şunu da alalım. Şunu da alalım.
Yine arkadaşlar yazsın bize.
Bak şöyle çiçeği açıyor. Görüyor musun? Bak böyle çiçeği açıyor.
Evet.
Bu küçük açar.
Biz bunu da yendiğini biliyoruz. Sarı çiçekli ot diye yeriz ama aynı sefa olarak söylüyor sanırım arkadaşlar. Bu da yenilen otlar arasında yine. Toplarız biz de bunu gördüğümüz zaman. Ben senden önce şöyle sen toplarken ben gözüm etraftaki otlarda. <laughs> Ha, çok güzellermiş bunlar da. Gel bak burada da var. Aa, bak işte turp otlarının şu göbek kısmı böyle çıtır çıtır olduğu zaman çok seviyorum ben. Böyle daha böyle incecik doğrayacağım böyle kıyır kıyır ya. Şu şekildeki turp otlarını daha çok seviyorum.
Hmm, kocaman da şöyle çok güzel.
Tazecik böyle kaba yapraklı kıyır kıyır oluyor. Onları çok seviyorum tazecik.
Şuraya katayım, şuraya koydum.
Koy da öyle giderken alırız. Hı.
Hı. <laughs>
Büyük görünüyor ama çıtır çıtır.
Evet.
Bayağı topladık gülüm ha.
Hı. Nasıl olsa arabayla gideceğim de işte otobüsle giderken sıkıntı oluyor iş yerine. Zeynep kullanıyor arabayı hafta içi. Onun izinli olduğu günler. Hani onun iş yerine çok otobüs geçmediği için ben otobüs, benim otobüs iş yerine daha sık geçiyor. <coughs> İşte otobüsle giderken belki biraz zorlanırım ama götürürüm yine de.
Bir çuval vereyim ben sana <laughs> çuval.
Çuvalla sırtlanayım. <laughs> Büyük şöyle şey bin poşetim var. Bin poşetine poşetleyeyim poşetleyeyim bin poşetine katayım, kolumun altına alıveririm şöyle.
Öyle birer pişirim. Birer pişirim yapıverirsin, ne olacak gülüm. Bizim burada da bu çok şimdi.
Aynen öyle. Aynen.
Değil mi?
Hı hı.
Pazardan para verip de alana kadar arkadaşlar.
Aha.
Biz de toplamasını seviyoruz ya.
Evet. <laughs>
İyi oluyor bak.
Bak şurada da var çok güzel. Tazecik. Şurada var güzel.
Aa, buralarda bile var gibi.
Vallahi bak değil çok güzeller. Tazecikler.
Çok şey olanlar atıyorum.
Şu ot zambağa benzemiyor mu? Geçen videomuzda da istiyorsan.
Zambağa benziyor da işte.
Değil mi? E, ağacı zambağa benziyor ama bunun adını bilmiyoruz. Hatta öbür videoda da dedik de. Zambağa da benzetiyorum ben onu. Şeyini de ama tabii zambak değil.
Şunları da alalım mı? Acı oldu herhalde gülüm. Burada iki üç çeşit. Kaç çeşit ot topladık biz? Bir tane e, hamur otu topladık.
Neyse bir bakarız. Şunu da al.
Bakalım birkaç çeşit.
Topladığımız otlar bir beş altı çeşit olmuştur herhalde.
Daha şimdi her çeşit ot yetişmemiştir zaten gülüm. Şimdi çıkmaz da ancak.
Daha anca çıkıyor aynen.
Ancak da.
Hı hı.
Başka var mı gülüm onların?
Buralarda kekik mekik de vardır belki diye gözüm da. Yok herhalde. Hı hı.
Kekikle. Onun da bir muhidi oluyor gülüm. Geçen sene annemle bir çıktık biz de bir yerde acık gördük.
Aha. Burası tarla kenarı. Hı. Şuradan şuraya geldik. Bak yine beş altı çeşit ot bulduk.
Değil mi? Kaç çeşit topladık yani?
İki pişirimlik yine bir şey bulduk şuradan. <laughs>
Bulduk bulduk gülüm.
Şu şeymiş, iyi değilmiş herhalde.
Hı.
İnce olunca da karıştırıyor insan.
Yo yo, o da güzel.
Değil mi?
Yenir. Zehirli değil onlar da. Sadece cins, cinsleri farklı sadece.
Ha, bildim. Oradan alalım. Dur şuraya ben bir gireyim.
Hı hı. Hani yenmeyecek zehirli ot değil, turp otları da kendi arasında cinsleri farklı oluyor. Tabii lezzetlisi var. Birazcık daha normali var. Lezzet olarak.
Sen girme buraya dedim. Burası şey.
Hı, ıslak mı? İyi, ben ıslanmayayım. Hı hı. Poşetimiz de vardı orada. Hı hı. Kaç çeşit bulduk acaba?
Bak bakalım birkaç çeşit mi?
Şu sütlü otumuz. Bu biraz kartlaştığı zaman, e, sütü yoğunlaştığı zaman da biraz acımtırak da oluyor arkadaşlar. Oradan da bilebilirsiniz. Bunu sadece yemeğini yapmadık ama dediğimiz gibi aşotlarına karıştırırız. Bu aynı sefa sarı, ot, sarı çiçekli ot.
Şu sarı çiçekli ot.
iki, iki.
Şu şey.
Bu damar otu.
Sinir otu da deniyor. Damar otu da deniyor.
Sinir otu da deniyor. Evet.
Ee, şöyle
bir, iki, üç. Yemlik dört. Teke sakalı diye de biliniyor. dört.
aşotu.
Aşotu dört, beş.
Başka neydi? Aşotu bu kadar herhalde.
Kuzu oğlağı bulmadık herhalde.
Onu bulmadık.
Onlar ekşi, onu bulmadık.
Şöyle aşotları.
beş. Turp otuyla altı tane bulmuşuz. altı çeşit.
E, yeter zaten bu vakitin olacağı bu yani gülüm.
Herhalde değil mi? Yani. Yani şimdiden sonra çıkıyor zaten otlar.
Aynen.
Bu muhitte altı çeşit yenen ot bulduk. Bazen de böyle e, kaç çeşit ot buluyoruz ya, türlü ot bulduğumuz zaman da arkadaşlar yazıyorlar. Gülsüm tam ayağının altında hani bizim bilmediğimiz hani falanca ot vardı. Keşke onu da toplasaydın falan diyen takipçilerimiz de oluyor öyle.
Olmuştur şu an zaten.
Olmuştur şu anda bizim fark etmeyip onların fark ettiği otlar da olmuştur muhakkak. <laughs>
Neyse biz bayağı topladık şimdi. Bu birazcık daha şu kenardan buluruz. Bak şurada da var.
Ha, giderken gözümüze kestirdiğimiz yer oradan da biraz alır gideriz gari.
Evet orada da var. Oradan da toplarız biraz. Böylelikle diyelim arkadaşlar, sizlerle beraber şöyle otlarımızı topladık. <laughs> Az sonra kardeş payı da yaparız.
<laughs>
Azıcını da ben alırım bunu. <laughs> Biraz da kardeş.
Hadi bir pişirimlik verin sana gari.
Hadi bir pişirim bu kadar.
<laughs> Hadi bu kadar topladık diyormuş. <laughs> Gerisi.
Bu kadar uğraştım topladım değil mi? Bir avuç hak ediyorum artık.
Yani yani.
<laughs> Neyse bakalım. Böylelikle arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. İnşallah izleyip beğendiğiniz bir video olmuştur. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Valla şöyle bayağı bir ot bulmuşuz ha. <laughs>
Bayağı da yaydık.
Hoşçakalın.
Halı gibi yaydık bak, halı gibi buraya.
Allah'a emanet olun canlar. Vallahi döşeme altı halısı gibi serdik. <laughs>